Bir hakikat, kainatın tılsımını açan kitap Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en yüksek mucize derecesine bakmak istersen, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en yüksek mucize derecesine bakmak istersen, şu temsil dürbünüyle bak şöyle ki gayet yüksek ve hayret verici şekilde yayılmış şaşırtıcı bir ağaç farz edelim ki, o ağaç görünmeyen bir alemin perdesi altında bir gizlilik örtüsü içinde saklanmış. Malumdur ki bir ağacın insanın organları gibi onun dalları, meyveleri, yaprakları, çiçekleri gibi bütün uzuvları arasında bir münasebet, bir uygunluk, bir denge lazımdır. Her bir parçası o ağacın mahiyetine göre bir şekil alır, bir suret verilir. İşte hiç görünmeyen ve halen görünmüyor o ağaca dair biri çıksa, bir perde üstünde onun her bir uzvuna karşılık birer resim çekse, birer sınır çizse, daldan meyveye, meyveden yaprağa bir uygunlukla bir suret çizse ve birbirinden nihayetsiz uzak başının ve sonunun ortasında uzuvların aynı şekil ve suretini gösterecek uygun resimlerle doldursa, elbette şüphe kalmaz ki o ressam o gaybi ağacı bilen bir nazarla görür, kavrar, sonra resmeder. Aynen onun gibi Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın da varlıkların hakikatlerine dair ki o hakikat dünyanın başlangıcından tut, ta ahiretin en sonuna kadar uzanmış ve yerden göğe ve zerreden güneşe kadar yayılmış olan yaratılış ağacının hakikatine dair hak ile batılı birbirinden ayıran açıklamaları o kadar uyumu muhafaza etmiş ve her bir uzva ve meyveye layık birer suret vermiştir ki bütün araştırmacılar araştırmalarının sonucunda Kur'an'ın tasvirine maşallah barekallah deyip kainatın tılsımını ve yaratılışın sırrını açan sensin, yalnız sensin ey Kur'an-ı Hakim demişler.